Sektör özelinde konuşmak gerekirse deprem öncesi ve sonrası tabii ki farklılıklar var. Bunun da sebebi şu. Biz daha önce gerek ticaret odası bünyesinde yaptığımız toplantılarda gerek sektör örgütlerinin katıldığı diğer toplantılarda ve müşteri adaylarımız hep şunu söylüyorduk. Bir, ülkenin topyekun ekonomik kalkınmasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi sigortadır diyorduk. Fakat yeterince anlatamamışız biz bunu. Çünkü penetrasyon dediğimiz bir kavram var. Yani bir sigortalanabilir değerlerin sigortalandığı bir yüzdelik dilim var diyeyim ben size. Yani atıyorum burada 100 tane konut var. Bu 100 tane konut bizim için sigortalanabilir bir değerdir. Fakat atıyorum biz bunun 10 tanesini sigortaladıysak burada penetrasyon %10'dur. Dolayısıyla ülkemizde penetrasyon dediğimiz kavram çok düşük yüzdelere devam ettiği için biz ne yazık ki depremin yıkıcı etkilerini hızlı bir şekilde toparlamakta zorlandık. Arzu ederdik ki İnsanların sigorta bilinci çok daha yükseklerde olsun. Sigortalarını doğru şekilde kestirsinler. Bu yaralar çok daha çabuk sarılsın. Kayıplarımız zaten bir şey diyemiyoruz ama en azından bu görünen maddi kayıplarımızla alakalı. Sigortanın ne kadar önemli olduğu ne yazık ki acı bir şekilde yüzümüze tokat gibi vuruldu. Depremden sonra insanlar sigortaya karşı tabii ki birazcık daha meyil ettiler. Merakları oluştu. Çok fazla talep aldık ama hep şunu söylüyorduk biz. Bu işler risk gerçekleşmeden önce yapılmalıydı. Çünkü risk gerçekleştikten sonra satın alınamayacak tek ürün sigorta ürünüdür. Nitekim öyle de oldu. Deprem meydana geldi. Çok kalıcı maddi hasarlarla yüz yüze geldik. Sonrasında insanlarımızın sigortaya karşı bir merak uyandı. Halbuki bizim arzu ettiğimiz bu değildi. Arzu ettiğimiz tamamen şuydu. Bu risk sadece deprem riski değil. Aynı zamanda diğer doğal afetler, bunun yanında yangındır, hırsızlıktır vesaire gibi diğer birçok riski barındırıyoruz biz aslında sahip olduğumuz imkanlara, işte maddi değerlerimize diyeyim. Bu riskler hala devam ediyor. Dolayısıyla insanlara birazcık acı bir tecrübe oldu. Deprem sonrası süreçte ben sigorta sektöründe özellikle deprem hasarını yoğun yaşayan illerde meslektaşlarımızın bu taleplerin arttığını görüyorum ve duyuyorum. Dolayısıyla birazcık arttı, evet. DASK mağdurları ifadesini ben çok doğru bulmuyorum. Burada ne yazık ki bizim işte gerek belediyeler, gerek Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ve işte ona bağlı Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerinin yapılarımızın metrekareleriyle alakalı sisteme yüklenmiş bir veri tabanı yok. Yani bu şu anlama geliyor. Biz DASK'ların birçoğunda müşterilerin beyanları üzerine deprem poliçeleri düzenledik. Çünkü bizim gerçek metrekarenin ne olduğunu teyit edebilecek bir bilgi donanımımız yok. Atıyorum biz arzu ederiz ki işte Gökhan Bey'in TC kimlik numarasını girip ikamet ettiği evini sistemde gördüğümüz zaman işte önümüze belediyeden veya çevre şehirden alınan doğru metrekare bilgileri gelsin. Fakat bu bizim önümüze gelmediği için biz ne yaptık? Doğal olarak müşteriye sorduk. Dedik ki ya Gökhan Bey eviniz kaç metrekare?
Ne yazık ki <laughs> tüketici yaklaşımda ne oldu? En düşüğü kaça çıkıyorsa o öyle olsun dendi. Yani bu işin iki taraflı bir incelenmesi gereken tarafı var. Dolayısıyla burada DASK mağdur derken aslında birazcık da sigortalıların beyanlarıyla alakalı yanlış ifadeler var. Diğer taraftan eleştirdiğimiz konu da şu. DASK kurumu binaların tekrar yapım maliyeti olarak metrekare yaklaşık 3000 lira gibi bir bedel de teminat altına almıştı. Fakat görüyoruz ki şu an bir binanın yeniden yapım maliyetinin metrekarede 3000 lira olması çok komik ve imkansız rakamlar. Yani 100 metrekare sizin evden depremden yıkılmış bir evinize karşılık DASK'ın yapacağı 300 bin liralık bir ödeme o binanın yerine konulmasında çok yetersiz kalıyor. Bu noktada da DASK'ın iyileştirme yapacağını düşünüyoruz zaten. Artık zorunlu afet sigortası diye yılbaşından sonra tekrar güncelleyecek kendisini, ne yapacaklar bilmiyoruz ama tam olarak biz şunu tavsiye ediyoruz. İnsanların deprem sigortasının yanında deprem sigortasının tamamlayıcısı da olan konut sigortalarını da satın almaları çok elzem bir konu.